Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün GUI'lerden slider'ı göstereceğim. Bununla ilgili 3 tane örnek üzerinden nasıl kullanıldığını anlamış olacağız. Öncelikle bir tane GUI açalım. Yeni GUI'mizi açtık. Boş bir GUI açıyorum. Burada bakın bir tane editör, edit text açalım. Bir tane de slider yerleştirdim. Şimdi bu slider'ın içeriğine girelim. Bakın burada maksimum ve minimum hangi değerler alabileceği yazıyor. Buraya 0'dan 255'e kadar değer yazmasını istedim. Yine tag'i bunun bakın slider. Kapatıyorum ve buraya gelip callback ile önce kayıt yapayım. Kaydırma 1 diyeyim programın ismini. Kaydet diyorum ve burada kodu yazacağım. Öncelikle içindeki veriyi alsın. Veri eşittir get diyorum. Neredeki veriyi alsın? Handles nokta slider 1 isminde tag'i vardı. Az önce göstermiştim. Buradaki value değerini alsın. Değeri alsın ve veriye yazsın. Daha sonra bu veriyi edit text'e yazabilmek için num2 str yazıyorum. String'e dönüştürüyorum. Ve son olarak da set ile edit text'e yerleştiriyorum. Nasıl yapıyorduk? Handles nokta edit 1. Oradaki edit text'in tag'i edit 1. Siz bunu düzenleyebilirsiniz. Ne olarak yapıyorum? String yapıyorum. Virgül. Buraya veriyi yolluyorum.
Ve çalıştırıyorum. Bakın burada ben bunu çalıştırdıkça en son 255'e kadar buradaki değer okunmuş oluyor. İkinci bir uygulama daha yapayım. Bunu da grafik üzerinden göstereyim. Bakın bir tane grafik sayfası açıyorum. Bunu daha önceki ders görmüştük. Axis'ı. Bunun da tag'i yine Axis 1. Şimdi tekrar az önceki slider'a geliyorum. Tekrar callback yapıyorum. Ve kodu düzenlemeye devam ediyorum. Az önce aldığımız veriye y eşittir sinüs veri olarak değiştireyim. Aldığı verinin sinüsünü alsın. Ve bunu da hatta veriye x diyelim şuraya. Çünkü grafik çizdireceğimiz için burada da x'e linspace diyorum. Sıfırdan veriye kadar olsun ve 100 tane veri üretsin. Peki bu çalışır mı? Şu anda çalışmaz çünkü bakın burada string'e çevirmiştik veriyi. Bunu da buradan kesip string'e çevirmeden önceki noktaya yapıştırıyorum. Hatta şimdi fark ettim arkadaşlar. Şuradaki iki nokta üstü değil virgül olacak. Bunu da değiştirelim. Şuraya da grafiği çizdirelim. Plot grafiği nereye çizecek? Handles nokta axis 1 diyorum. Virgül x virgül y grafiğini çizecek. Şimdi çalıştırıyorum. Bakın çalıştırdık. Ben slider'ı kaydırdıkça bakın sinüs x grafiği de değişiyor. Bu şekilde slider'la beraber grafikte yapabiliyorsunuz. Son olarak renk skalasıyla da bir örnek yapmaya çalışayım. Bunun için yeni bir GUI açıyorum. Boş bir GUI açalım. Ve buraya 3 tane slider yerleştiriyorum.
Bunun özelliklerini açayım. Maksimum 255'e kadar gitsin. İsmine Slider 1. Bunu sağ tıklayıp duplicate yapıyorum. Yeni gelen slider. Onun da özelliğine bakalım. Bakın o da 255'e kadar, ismi Slider 2 oldu. Tekrar bir tane daha duplicate yapıyorum. Üçünü oluşturdum. Bu üç tanesini oluşturduktan sonra bir tane de edit text koyalım. Bakın bu edit text'in de tag'ine edit 1. Bunları değiştirmiyorum şu anda. Siz isterseniz değiştirebilirsiniz. Birinci slider'ın üzerine geliyorum. Callback yapıyorum. Callback yaparken önce bir kayıt istiyor tabi. Buraya kaydırma 2 diye kaydediyorum. Kaydı yaptım. Şimdi burada kod yazacağım. Kodda R diyorum. Birinci rengimiz R olsun. Get alsın. Neyi alsın? Handles nokta slider 1 çubuğundaki value değerini alsın. Bunun aynısını şuralara tekrar yapıştırayım. İkincisi G diyelim. Üçüncüsüne de B diyelim. Burada slider 2'den alsın. Üçüncüyü slider 3'ten alsın. Son olarak bunu yerleştirelim. Set diyorum. Nasıl yerleştireceğiz? Handles nokta edit 1. Nereye yerleştirecek? Background color olarak yerleştirecek. Ve nasıl yerleştirecek? R'yi, virgül, G'yi ve B'yi yerleştirecek. Yalnız bunlar 0 ile 1 arası değerler alması gerektiği için bunları 255'e kadar arttırmıştım. Bunları 255'e bölüyorum. Bölü 255, bölü 255 diyorum. Ve her slider'da bunu yapması için şu parantezle kapatalım. Tüm slider'ların altına bunu kopyala yapıştır yapıyorum.
Slider 2'nin altına da yaptık. Slider 3'ün altına da bunu yapıştırıyorum. Şimdi çalıştıralım. Bakın şu anda birincisini 255'e getirdim. Tamamen kırmızı. Birincisini kapatıp ikinciyi 255'e getirdim. Yeşil. Ve sonuncusunu getirdiğim zaman mavi oluşmuş oluyor. Dahası bu renkleri değiştirdiğim zaman bakın renk skalası da değişmiş oluyor. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Önümüzdeki derslerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.